Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda dizüstü bilgisayarların batarya sağlığını öğrenmek için yapmanız gerekenleri sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yapacağımız işlem çok basit. İlk olarak başlata C M D yazıyoruz ve komut istemini açıyoruz. Daha sonrasında açılan pencerede power, C F G, boşluk, battery report yazacağız ama burada bir slash olması gerekiyor. Slash battery report yazıp enter tuşuna bir kez basıyoruz. Ve bize bir dosya konumu bizlerle paylaşıyor. Bu dosya konumunu mouse'a basılı tutarak şu şekilde seçiyorum. Kopyalamak için ise sağ tuşa bir kez tıkladığımda kopyalamış oluyorum. Daha sonrasında herhangi bir kullandığım tarayıcımı açıp buraya bunu yapıştırıyorum ve enter diyorum. Açılan sayfada bataryamızın full kapasitesini ve şu anda şarj edilebilir kapasitesini burada görüntülüyoruz. kırk beş binmiş ve şu anda yirmi yedi binini maksimum doldurabiliyormuşum. Sağlık yüzdesini hesaplamak için yirmi yedi bin yüz yirmiyi kırk beş bine bölüyorum. Daha sonrasında çıkan sonucu yüzde çarptığımda benim bataryamın sağlığını şu anda yüzde altmış olarak görüyorum. Sizler de bataryanızın sağlığını bu şekilde hesaplayabilir, bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Buradaki sonuç yirmiler, otuzlar, yüzde yirmiler, yüzde otuzlar çıkıyorsa batarya değişimi zamanınız gelmiş demektir. Ya da adaptör kablonuzu, bilgisayarın şarj aletini bilgisayardan çıkarır çıkarmaz bilgisayarınız kapanıyorsa bu da yine aynı şekilde bataryanızın bittiğini, bayatladığı anlamına gelir. Bu işlemi Windows on işletim sisteminde gösterdim fakat sizler tüm işletim sistemlerinde aynı iş adımları uygulayarak bataryanızın sağlığını görebilirsiniz. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.